A B D'de şu an darbe yaşanıyor, gelecek yıl iç savaş çıkabilir. A B D başkanlık seçimleri yaklaşırken ülkede yaşanan olaylar da hız kazanmayı sürdürüyor. Irkçılık nedeniyle sokaklara dökülen sol görüşlü gruplar vandallığa varan gösterilerde bulunurken sağ görüşlü A B D'liler de silahlanmaya devam ediyor. A B D'deki önemli sağ görüşlü silahlı gruplardan olan The Three Percenters yaşanan olaylarla ilgili açıklama yaparken grup lideri eski General Chris Hill şu sözleri söyledi. Şu an bir darbe girişimi yaşanıyor. Ve gün geçtikçe insanlar bunun bir komplo teorisi olmadığını görüyor. Bu olayların önüne geçilmezse iki bin yirmi birde A B D'de yeni bir iç savaş göreceğiz.